Genel başkan delegeleri ayarlayarak koltukta oturamayacak. Çünkü genel başkanı üyeler seçecek. Genel başkanın görev süresi iki seçim. İki seçimde partiyi birinci parti yaptı yaptı. Yapamadı, bir daha aday olamaz.
9 seçime girdi. Hepsini de kaybetti.
Milletvekili ve belediye başkanlarının ikinci dereceye kadar yakınları parti meclisine giremez. Ya buraya damadı yazmamışız ama.
Çokomelli mi diyoruz?
<laughs> Ya benim damadım yok zaten, korkmayın. Kotaymış kota. Ne kotası ya? Kota mota yok bizde. Bizde fermuar yöntemi var. Bir kadın bir erkek, bir kadın bir erkek. Özgüveni yüksek siyaset yapacağız biz. Üyeler belirleyecek Cumhurbaşkanı adayı. Yarın öbür gün bir tartışmalı konu olacak. Böyle bir durumda parti içinde üyelerle referandum yapacağız. Türkiye'de hiçbir partide olmayan, Avrupa'da, gelişmiş ülkelerde onlarla bile yarışabilen bir tüzüğümüz var. Bizim partimizde grup başkan vekillerini milletvekilleri seçecek. Kurultayda blok liste yok. Çarşaf liste zorunlu. 250'den fazla imzayı genel başkan dahi olsa toplayamıyor. İpini koparan genel başkan adayı olmak isterse ne olacak? O da en az 50 şartını geçecek. Atatürkçü bir parti olacağız biz. Cumhuriyetçi, demokrat bir parti.